Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Her şey belli inşallah.
Ha, valla. İstiyorsunuz değil mi şey? Evet. Evet. Hamdolsun, sağ olun. Şey takıyor musunuz yoksa normal ateştir bu?
Küçük küçük nefes. Başkan bilerek küçük küçük dinler.
He, bu bizim bildiğimiz ateşler. He. Güzel. O zaman diyorum ki ya bize oy vereceksin ya da işin zor. He? Ne diyorsun?
Alalım şekili.
Ha. Ya oyunu bizim partiye vereceksin veya bak elindekini görüyorsun. <laughs>
Şimdi Yasin Aktay bilmesin ya yok
Tamam. Ne yeter.
Vekilim, şimdi hele dönse yarın o büyük gün basın diyecek, bak zorla milleti şey ediyorlar.
Yasin'e ithafen yapıyoruz bunu.
Ha, yapıyor ama onlar ters çevirecek.
Hem de diyecekler ki esnafımızın kendi silahıyla aldılar onu eldivenini.
Ama diyor, onlar diyecek bak silahla.